Arkadaşlar bugün sizinle böyle bir Roblox'ta böyle bir oyun oynayacağız. Ben daha önceden oynadım, sizinle de beraber oynayacağım. Anne ile konuş. Konuş. Ben konuşmadım. Geçenlerde babam hakkında endişeleniyorum. Ha falan filan işte ben biliyorum, burada yazıyor zaten, babayla konuşacağım işte, burada yazıyor. Konuş. Hmm. Ben biliyorum biliyorum. Falan filan işte. Yolun karşısındaki dükkandan bu Box box kola. Nerede lan? Ha, şurada. Tibi tibi çapa çapa çip ciddi yola yola. Hadi yaşa şurada aşağı. Aa, ne diyor? Ne diyormuş? Box kola geride kaldı. Kola geride kaldıysa mecbur geri döneceğim. Hmm. O arkadaşlar şimdiden bir dakika olmuş bile. Niye yukarı çıktım ben? Sen ne kadar özledim benim tek gerçek aşkım bu box kola. O box kola, <clears throat> box kola tanrıları beni çağırıyor. <clears throat> Nerede büyük anne ziyaret ettiğinde bana help falan diyecekmişler. Ne diyor? Büyük anne ziyaret, evini ziyaret et. <clears throat> P U B G mi yani o? <clears throat> Ne diyor? Eminim ki baba geri dönecek umarım. <laughs> Kargo alacağız şuradan. Kargo alacağız. Orası değil. Burası. Kargo alacağız oradan. Kargo. Kargo, kargo, kargo. With this var. Paket alacağız. Paket. Wii, wii. Aile komşuna bir paket teslim etme yardımına ihtiyacım var. Hmm. Paketleri yanlış. Endişelenme evleri burada sadece yolun karşısında. Bu yüzden hızlı olmalısın.
Nereye dikkat etme. Parça çok parça var, parça çok parça var. Var. Bir paket. Zaten burada bir yazıyor ki. Neden benim evimde olmalısın? Aa, paketimi aldım. Teşekkür, teşekkürler. Sanırım yine de bulabil, bulabilirdim mi? Hiçbir şey anlamadım. <coughs> Zaten buradasın. Neden benimle televizyon seyretmiyorsun? You, benimle televizyon seyretmiyorsun. Aha, ki. Bakayım. Sanırım güç kesildi beyefendi. Bir şeyden korkuyorum. Bir şey kalıntıysa. Evin aldım. Lütfen yalvarıyorum. Okay baby. Hoş. Jeez. Okay, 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 okay. Tamam, okay. <coughs> Aa, U, U. O iki saat aldı. Koş. Komşuyla konuş. Hemen gidelim. Yiyelim. Vay, neyse gülümsüyor. Işık gibi gülümsüyor. Bunu yaptığın için teşekkürler. Sana çok şey borçluyum. Evet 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 tamam borçlu değilsin. Seya. Seya ne lan?
Vii komşunun evi. Vii bizim evimiz, büyük annenin evi. Artık. Bu ne lan, bir tek biz mi yaşıyoruz amına koyayım? Allah'ımız biliyorum ne diyecek. Çok geç oldu, uyumaya gitmelisin dedi falan da burası niye açık? <gasps> Oh! Ne? What the shit? Bu da ne böyle? Oha! Gördünüz mü arkadaşlar? <gasps> Orası açılmıyor ama. Oha! Ben de bunu ilk kez keşfettim. Bunca yıl oynamama ra- bunca yıl oynamama rağmen onu ilk defa diyorum. Bir dakika lan. Daha olur mu? Oldu da baba yok. Dükkan sahibiyle konuş şimdi. Oy. Bence diye o kaldı orada. Camlar. Geliyor koş koş. Ah be kardeşim. Uy. Hmm. Uf, babanı mı arıyorsun? Evet, o burada. Biraz ön... Evet, onu biraz önce gördüm. Senin komşularımızın evine doğru yürüyordu. Oh hayır. O piti piti karabeli sepeti terazi lastik jimnastik biz size geldik bitlendik demir. Ben biliyorum lan şuranın arkasında. İşte evet, komşuyla konuşmamız açık. <coughs> Burada yok. Komşuyla konuş diyordu. Oo, benim ayaklarım. Ortağım. Hayır. Oh no, değil ama o. Az önce yoktu. İçi boş ne? Bu ne Lan? Bu ne lan, bu ne lan? Şah gibi bizi buraya hapsetti. Ne oluyor? Başı çakışıyor. No, oh no, diramo. Şurada bir. Ne oluyor? Oha. Zihnim beni öldürüyor. Neden şu an dışarıda? O kadar bulanık ki. Eve gitme ve biraz bir dakika içinde sana yetişeceğim. Bir dakika evet, ona kadar sayayım. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on saydım. O oyun bakta. Bakları severim. Bakın. Oyun bakta. <clears throat> Beni bekle lan. Bakayım. Burada değil. Ne yazıyordu orada? Uykuya dalmıyorsun gibi görünüyorsun. Dalmıyorsun gibi gözüküyorsun. <clears throat> Ben de üçüncü gün. Roblox. Benim elli Robux'um bile yok. Sıfır Robux'um var. Biz nerede uyuduk ki? Annemiz niye yok? Aa, hayır. Roblox kola gitti. Hepsi gitti. Uf. Fethi saat bize uğraştıracak ya. Üçüncü ciddi bundan alalım ya. Bu arada annemiz nerede? Geçebilecek buradan. Şu ne lan? Bu çimen mi lan? Çimen mi bu? Yeşil o. Gel. Hoppala. Sen gel.
Sen konuştun. Nerede lan box kola? Bu. Box kola yok lan, box kola yok. Ana! Bak var. Gibi gibi yapa yapa. Canım dostum kanam box kolamız bile yok. Her yerim mi lan sen? Allah. Gerçekten mi? Böyle bırakma. Devam odasına koş yardımcı. Da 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 da. Uy, o ne lan? Allah Allah. Hmm, on üç dakika olmuş mu? Oo, diyor tövbe bismillahirrahmanirrahim. Bak kolay bul. Koş koş lan. Onu görünce hareket etme diyordu. Onu görünce hareket etme. O, ortaya çıkınca hareket etme. Biliyor. Gel. Gel. Bismillahirrahmanirrahim. Ödüm koptu lan, biraz yavaş derin. Küfür etmeyeyim. Aa, box kola, box kola, box kola, box kola. Hadi box kola alalım. Box kola, box kola. Uy, <laughs> box kola. İyi, oyun bitti mi? Bitmedi, bitmedi. Ana. Duvar parçalanıyor gibi gözüküyor. El biz niye koşuyor? Koşuyor muyuz lan biz? Yok, yürüyor. Ben de daha yavaş yürüyor.
Annemizin anne babamız annemizin iç babamız annemizin içinden geçmiş. Vallahi billahi öyle olmuş. Hiçbir şey yok. Hatta arkadaşlar ben böyle böyle uyuyorum işte. Uyan lan. Koşuyoruz lan. Bu ne lan? Şimdi bildiğim tek şey bu. Oh, nasıl beni bu olmayanlar için kola. Box kola kola box yup yup yuppi bu bu. Konuştu işaret. Hayır işaret. Bu ne lan? Vay canına. Vay canına. Yani kedimi gördüm mü? Çok tatlı değil mi? Senin ben yapacağın şey tüküreyim lan bu şey. Yalvarır. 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 Neden bana bakıyor şak gibi? Evet, evet. Tamam. Bir daha buraya gelmeyeceğim. Bıtır. Oyunlar çıktı. Annemiz de tek başına kaldı.
Ulan uyuyamıyor. Of, kaç saat oldu? on sekiz dakika olmuş. Beşinci gün. De nane yiyor. Evet, doğru söyledim. Neden her şey gri? Beyaz. Beyaz. Gri beyaz. <clears throat> Anahtarlar var. <clears throat> Dışarıda mı lan? Yoksa içeride. Ulan içerisi. Nerede lan pişireceğiz mi anahtarı? Babam da yok, kesin nane. Bu bu anahtar lan. Üstünde duruyor. Artık çok geç mi? Denemeye değerdi sen. Doğru yolu bulmaya çalış. Hmm. Bence diyor. Hmm, nereye? Abi Suriye'de nereye gidiyoruz? Ufuklar. Ne lan? Oyundan mı çıktın? Oyundan çıktı. Ee, zıplama çalışmıyor. Ne lan? Heykelmiş zaten biliyorsa. Bu ne? Şunlar ne ya? Çiçek mi lan bunlar? Ah, ah. Çiçeğe benzemiyor. Senin min... Ne oldu? Sen de kimsin böyle? Ne oldu sana? Ruhlar hala bu dünya yapışıyor. <clears throat> Bazen kendime daha rahatlık zorun. Geriye sadece eskiden kalan içi boş ruhlar kaldı. Hı.
İngilizce. Ben bilmiyorum İngilizce şeyleri. Şöyle bak hepsini çağırayım. O ne lan? C C P mi? Oha artık. Ne? Ne? Bunu biliyorum lan. Roblox karakteri lan bu. Kaç tane var lan bunlardan? Sen kimsin? Yakında geride kalan tek şey. Bunlar Bunu da çağırayım. Sen bunu çağırabiliyor musun? Galiba. yirmi üç dakika olmuş nasıl? Bu kurt mu lan? Bu kurt mu da uğuluyor? O ne lan? Bu ne lan? Biz örümcek adam mıyız?
Şu an daha çekmek oluyor. Hmm. Babam kafayı yemiş. Annem de kafayı yemiş. Yok ya. Neyse yatak odasına. Uyanın. Ben uykuda mıyım lan? Ben uykudaymışım. Uyanıyorum be. Uyanayım. Fazla edecektim. Ne alaka lan? Sonsuz mu? Ha. Kötü şey de olacak gibi. Ana oyun bitti. Neyse arkadaşlar. Oyun bitti yani. Bugünkü videomuz bu kadardı. Görüşürüz.